Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın on altıncı bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Kanalımı izlemeyi ve like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi geçelim oyunumuza. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Evet. Başlıyoruz. Yeni bir evdeyim arkadaşlar. No seksen üç. Bakın arkadaşlar, bak. Şurada evimiz vardı ya, bakın tam şunun altında. Aa, şurada evimiz vardı. <laughs> Gözüküyor şimdi. Ama hayır arkadaşlar, burada orası bizim evimiz değil artık. Orayı biz depo yaptık arkadaşlar. Orası bizim bundan sonra depomuz oluyor yani. Yani bu şekilde, bu şekilde arkadaşlar. Bir saniye, ben geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Bu şekilde yani evimiz. Şimdi birazcık gidelim, canavarlarla savaşalım. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Minecraft altıncı bölüm. Minecraft üçüncü bölümden sonra burası bizim evimiz tamam arkadaşlar. Bilenleriniz varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Burada ne maceralarımız geçti. Şurada köpek kulübesi vardı. Şurada bizim evimiz vardı. Değil mi? İşte. Ne güzel anılarımız geçti. Neyse. Birazcık uyuyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi uyuduktan sonra evet. Arkadaşlar. Ee, ne oluyor lan? Ne atıyorsun lan bana? Gelmiş burada bize ok atıyor ya. Ya arkadaşlar, bizim hiç yemeğimiz yok mu ya? Yemek, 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 yemek. Ne olur yemek verin. Yemek yok. Arkadaşlar yani bir yemek de olmaz mı yani? Aa, şunun birini öldürek. Gel lan buraya. Öl. Ya bir saniye. Benim sandığım var. <clears throat> Ee, tamam.
Sadece bir tane mi? Tamam, şunları da koyduk. Bunu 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 da, ya da bu kalsın bizde. Şunu şöyle. Tamam arkadaşlar. Evet, tavuk da öldürdük. Yani bizim birazcık yemeğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Böyle olmaz. Aa. Hmm. Vay vay vay. Şunlara bakın arkadaşlar. Vay vay vay. Seni gibi. Koş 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 koş. Hayır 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 hayır. Bana sakın ok atmayın. Buraya gelemezler onlar. Neyse hadi bakalım. Birazcık yiyelim. Tamam. Evet arkadaşlar. Ya birazcık dinleneceğim. Heh. Dinleniyoruz şimdi arkadaşlar. Dinleniyoruz ki bakın. Yağmur geçsin. Bakın. Ba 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 ba. Ya. Gel bakayım gel. Gel bakayım. C T Z ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Onu Yusuf arkadaşım çalmış herhalde bizden. Çünkü zombilerle savaştığında şey yapmıştı. Ee, zombilerle hani zombiler basmıştı ya şehrini. Onda C T Z ailesi ölmez, bu savaş bitmez demişti. Benim lafımı kullanmış yani, çalmasın. Ee, ben onun şeyini falan çalmadım yani. Yusuf ailesi desin. Ee, C T Z ailesini ben kurdum yani. Ha, Ha arkadaşlar bir saniye. C T Z'yi oku, o şey yaptı, o kurmuş. C T Z'yi o kurdu. Ee, bak C T Z'yi ben çaldım ondan. Ee, C T Z ismini ben çaldım arkadaşlar ondan. Ama o da şey yapmış. C T Z ailesi ölmez bu savaş bitmez sözünü de o çalmış bizden. Çalmasın yani. Neyse ya şöyle bir bu ne? Bin Evler Caddesi Okla şu taraftan. Ha, şu köy gal şu köyler galiba Bin Evlermiş. Bin Evler Caddesi şu tarafta. Neyse birazcık Bin Evlere gidelim ya. Oraya artık Bin Evler diyelim arkadaşlar. Birazcık Bin Evlere gidelim. Ha burada böyle bin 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 tane bin tane evler var ya. Ondan mı demişlerdir acaba? O ne lan? Aa, bu adam kim? Merhaba. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ne yapıyorsun lan? Lan ben, sen nasıl benimle lan lulunlu konuşuyorsun lan? Sen kimsin oğlum? Aa, çocuk da varmış. Çocuk da varmış lan burada. Nerede lan çocuk? Lan şehrimizi bunlar bas basmış. Lan şehrimizi bunlar bastı. Arkadaşlar bir saniye. Bir şey diyeceğim. Bir dakika bir dakika, çabuk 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 koşmam lazım. Çabuk lan çabuk lan çabuk çabuk çabuk. Çok önemli bir şey buldum. Çabuk çabuk. Lan çabuk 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 çabuk. Eski eve gel, eski eve gel. Bingo. Lan. Arkadaşlar bingo nerede? Tamam bahçemiz duruyor. Tarlamız falan duruyor. Evimizin içi boş. Arkadaşlar bingo nerede? Bir dakika arkadaşlar. Ha size şurayı göstermeyi unuttum arkadaşlar. Neyse göstereyim bari. Bakın arkadaşlar burası böyle bir yer. Buraya böyle gidiyorsunuz. Bakın. Şuraya öte gidiyor arkadaşlar ama ben size orayı gösteremem. Çünkü gizli. Göstermek istemiyorum yani arkadaşlar. Normalde gösteririm de göstermek istemiyorum size. Ya bizim bir... Hiç göstermem arkadaşlar. Bir dakika şimdi şu böyle iniyorsa hmm, tamam bu şekilde. Şöyle koyduk. Şöyle, şöyle koyduk. Bunu da böyle koyduk. Tamam bunu kır böyle.
Bunu da, bunu da koy böyle. Tamam. Güzel oldu. Artık kapandı burası. Şu tarlayı da bozak mı arkadaşlar? Bozalım mı bu tarlayı? Yok ya, burası bizim dönüm tarlamız. Dönüm dönüm. <laughs> Ha ya da arkadaşlar bir saniye. Buraya böyle kırsak. Burası bizim su yerimiz olsa olur mu? Tamam. Lan ne oldu? Lan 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 koy koy koy. <gasps> Allah Allah Allah. Gir şuraya, gir gir. Hayır ya, bizi buraya sürüklüyor. Tamam. Kimsin lan? Aa, bir de elinde kılıç var. Kimsin oğlum sen? Oy. <gasps> Lan bizi öldürdü. Lan koş koş koş. Koş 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 lan koş koş. Çabuk koş çabuk koş çabuk koş. Lan bizi öldürdü. Ne yazdı? Furnicraft gibi bir şey yazdı da. Koş lan koş koş koş. Lan nerede bulaştım lan ben ona? Of. Nerede öldüm ben? Nerede öldüm ben? Ta orada ölmüşüm. Sen öldür. Yok yok yok. Kimse benim tarlama giremez. Sen öldüreceğim lan. Benim tarlama girmek neymiş göstereceğim mi sana? Ha, çıkamıyorum ki. Çıkamam ki. Seni öldüreceğim ben. O kimse onu öldüreceğim ben. Onu öldüreceğim. Çabuk koy. Tamam. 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 Hı, tamam. altmış dört. Hah, tamam. Şimdi sizi öldürdüm lan. Çık lan sen de. Küçük. Küçük boylu. Oo, küçük boylusun ama. Of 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 of. Lan bunlar. <laughs> Lan bunlar ne böyle? Ama arkadaşlar köye sahiplenmişler. Lan bunlar kim?
Lan bir atım kayboluyor ya. Lan biz atımızı bulalım. Ne? Boş ver şimdi onları. Eşyalarımızı alak tabii. Bingo neredesin oğlum? Bingo. Bingo neredesin oğlum? Bingo. Of arkadaşlar yok ya. Aha orada öldürmüşüm. Orada ölmüşüm ben. Siz bittiniz ki. Ben sizi öldürürüm ki. Bu köyün ta Bu köyün şeyi de ben lan. Muhtarıyım lan ben bu köyün. Sizi köyümden kovuyorum lan. Kovsam da gitmezler ki arkadaşlar. Neyse. Koy şunu. Tamam. Kovsam da gitmezler. Tamam. Ben onları öldürmesinin bir yolunu bulacağım. Tamam mı arkadaşlar? Ben onu öldürmesinin, ben onları öldürmesinin bir yolunu bulacağım. Onların işi bitti. Lan oğlum şu kılıçlılar var ya, kılıçlılar. Onlar bana bir vuruyor. İşim bitiyor benim zaten. Gel lan. Gelsinler bana şimdi onlar. Kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan? Gel lan gel. Adam sen gel. Of of of. Kimsin lan sen? Kimsin lan? Kimsin lan? Kimsin lan sen? Ha? Kim beni öldürecek lan başka? Al sen gel sen. Sen de geleceksin. Senden hiç adam olmaz biliyor musun? Lan ben niye ıskalıyorum ya? Al sana. Arkadaşlar şunların koşuşuna baksana. Ne şimdi öldürdüm lan? Gel lan gel. Gel gel beni mi öldüreceksin gel. Gel. Beni mi öldüreceksin sen? Lan sen yüzünden havuza düştüm lan. Ne? Böyle öldürsünüz işte. Şu kılıçlıların işini bitireceğim ilk önce. Sonra şunlar. Gel lan buraya. Lan oh. Lan bu haçlı. Haç haç haç. Haç bu haç. Arkadaşlar bu Hristiyanmış. Ne? Arkadaşlar benim bingoyu bulmam lazım. Bunları boş verin. Daha sonra öldüreceğiz bunları. İleriki bölümlerde bunların işi bitecek. Bingo oğlum neredesin? Bingo. Gel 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 gel. Gel. Bingo. Bingo neredesin oğlum? Bingo. Bingo neredesin ya? Şimdi. Of. Aa gel lan gel. Arkadaşlar bu bizi öldüren değil mi lan?
Evet. Boşu boşuna şeyimiz gidiyor ya. Gel lan gel. Gel gel. Sen benim kalkanıma sen benim kalkanımın gücünü biliyor musun sen? Geldi. Hı? Gel lan. Adam sen gel lan. Adamlığını ben vermeyeyim kardeş. Sen git lan. Gel lan hadi. Sen adam sen gel lan. He ben gelirim senin yanına. Adam sen gel lan. Hadi lan. Adam sen gel lan. He sen adam sen gel lan. Sen adam sen gel lan. He korkak. Sen bana korkak mı dedin lan az önce? Lan buraya. Sen kim lan? Seni böyle öldürürüm bak. Adam olacaksın. Adamlığını da bileceksin. Heh, zombileri iyi yapıyorsunuz. Zombilerin canını yiyeyim ben. Ben bu zombilerin canını yiyeyim bak ama bana bana öyle şeyler yapmayacağım işte. Kim, kim vurdu lan? Rahat bırak lan, onları ben öldüreceğim. Gel lan. Adam sen gelirsin lan. Gel lan. Gel lan. İskelet. İskelet olmuşsun da adam olamamışsın. İskelet kafa. Arkadaşlar iskelet adam ol iskelet olmuş da adam olamamış. <laughs> Sizi gidin lan. Gidin lan bu. Allah Allah Allah. Kim vurdu lan bana? Lan kimsin lan? Gel gel. İskelet olmuşsun da sen adam olamamışsın lan. Oo, üç birden mi? Gel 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 gel. Gel, gel, üçü birden mi? Üçü birden şey mi? Üçü birden mi lan? Gel lan. Tamam. Ne, hepinizi öldürürüm işte böyle. Adam olacaksınız. Adamlığınızı da bileceksiniz. Adam olmazsanız da ben adamlığınızı vereyim. Adam olmak dövüş ister. Arkadaşlar. Aa, orada bir kapak vardı da. Neyse boş ver. O benim az önceki gösterdiğim gizli geçide giriyor. O şey. Ama onun çok derinine gider. Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar ben şimdi uyuyalım. Şimdi uyuyalım da dinlenelim. Gündüz de Bingo'yu aramaya aramaya geçeriz. Of ya, Bingo neredesin ya?
Of, bingo neredesin ya? Of. Arkadaşlar bingo yok ya. Of. Bingo olsaydı onunla beraber gezerdim. Ee, o onların işini bitirirdim. Gel lan Creeper. Creeper gel. He, böyle patlarsın işte. Kalkanım var benim. Gel ya. Lan kimsin lan sen? Git lan bu köyden. Köyümüzden gidin lan. Köyümüzden gidin lan. Adınız bile yok lan sizin. Gel lan gel. Gel hadi gel. Gel hadi gel. Gel hadi gel. Gel, gelemem ki. Bak şimdi buraya girdim. Sen adamlığın var mı lan? Adamlığın, adamlık kimliğin var mı senin? Hı? Senin adamlık kimliğin var mı? Adamlık kimliğin var mı senin lan? Gel lan buraya. Adamlık. Of, oraya <laughs> bir türlü gidemiyorum arkadaşlar ya. Anca atarlanıyorum. Neyse ya, şu evimize gidelim de evimizi güçlendirek. Bunlar gibi dövüş yapmayak biz de. Evet. Evet, evet, evet. <laughs> Bu evde ne güzel anılarımız geçecek. Aa, dur dur dur, geç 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 geç. Evet, Cabbar. Ruhuna el Fatiha be. Arkadaşlar. Ölüm noktası burasıydı arkadaşlar. Tam burada ölmüştü. Evet. Git lan Creeper. Bak Cabbar'ın mezarında ölürsen gel lan buraya gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Gel gel. <laughs> Gelemem ki. Lan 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 tut. Suya dedim lan, patlayamam ki ya. Git lan Cabbar'ın mezarından.
Domuz bak senden dostum bak. Domuz eti yemiyoruz arkadaşlar çünkü Müslümanız. Lan şunu biriniz öldürün lan. Şunu biriniz öldürün lan. Şunu biriniz öldürün lan. Öldürün lan şunu biriniz. Koşun. Neyse arkadaşlar birazcık dolaşak ya. Evimizi görürüz zaten. Şu tarafa doğru. Aa arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Ne var arkadaşlar? Arkadaşlar böyle gezelim de. Ha, eve varmışız zaten. Neyse arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Minecraft'ın on yedinci bölümünü istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Eğer bu video <clears throat> eğer bu video beş like geçerse böyle videolardan daha çok gelecek arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar son bir kez şu portalın oraya da bakak. Son bir kez. Son bir kez. Son bir kez buraya da lan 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 yanıyordum ha. Bak bakalım ne varmış. He, ya iyiymiş. Ama bizim ihtiyacımız yok. <laughs> Ya arkadaşlar bizim op obsidyenimiz yokmuş ki. Neyse arkadaşlar boş verin. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye bye. Like atıp abone olun. Of ya, bingoyu da bir bulamadık arkadaşlar. Neyse. Cabbar niye öldün ya sen? Like atıp abone ol. Görüşürüz.